Ama sen o kadar doğru hissediyorsun ki hislerine gittiğin zaman gerçekten çok büyük bir oyuncu olacaksın dedi. Ve o an şey oldum, evet ya ben doğru bir şey yapıyorum. Sete çıkmadan bir gün önce bana iptal olduğunu söylediler. Menajerimi arıyorum, ağlıyorum. Aa, neden istemediler, nasıl olmadı? Umarım aramızda balık burcu yoktur. Özür dilerim, özür dilerim.
Bunları da çok merak ediyorum bu arada.
Onları da açalım mı?
Getirdiklerini, paylaştıklarını. <laughs> Sıla'nın paylaştığı ürünler <laughs> Givin.co'da faydaya dönüşecek.
Açıyor muyuz? Hepimiz yine bir kalıba sokulmaya çalışıyoruz. İşte kadınlar özellikle. Aslında her şeyin tam istediğimiz gibi olduğunu göstermek. Yani bir kalıba sokmak zorunda değiliz.
Biz de Givin'le eğitimde fırsat eşitliğine destek olmak için çalışıyoruz. Paylaşmanın ve insanların hayatına dokunmanın önemli olduğunu söylüyoruz.
Bakalım siz ne diyeceksiniz bu sohbet bittikten sonra?
Güven duygusu sana siper olur.
Geliyorum.
Durduramazsın.